Auferte malum ex vobis. Kötüleri aranızdan çıkarın. Futbol için endişelenmeye başladığımı söylüyorum ya hep ve e, çok korkuyorum. Süper final maçından mesela, yani keşke hiç oynanmasa. Öyle kaotik, öyle gerilim dolu ki ortam. Şampiyonluk maçı olursa Rams Park'ta o süreci bu güvenlik zafiyetleriyle, bu federasyonla, bizi de katalım işin içine, bu medyayla nasıl atlatırız bilemiyorum. Bunları düşünürken e, tarihe abone mail geliyor her gün gündemle ilgili. Orada paylaşmışlar. Türkiye tarihindeki ilk futbol cinayeti diye. İnönü Stadı'nda, o zamanki adı Mithat Paşa Stadı diye geçiyor. Galatasaray Fenerbahçe maçı var ve Galatasaraylı bir çocuk daha on yedi yaşında, Mehmet Girlay adı, İbrahim Gürgün isimli biri tarafından öldürülüyor. O da on dokuz yaşında. Bu elim hadise, bu e, Türkiye'de statta işlenen ilk cinayettir yazıyor haberde. Gençlerin düştüğü durumu görüyor musun? Olayı şöyle anlatıyor Milliyet Gazetesi o dönem. Mehmet Girlay kardeş, üç arkadaş maça gidiyorlar. Kara borsadan çözmüşler bileti ve aslında Beşiktaşlı. Burası enteresan geldi bana. Diyor ki puan cetveli ve dolayısıyla şampiyonluk hesaba katılırsa bu maçta Fenerbahçe'yi tutması lazımdır. Nitekim iki arkadaşı da Fener'in yenmesini istemektedir. Ama nedense Mehmet maç boyunca Galatasaray'ı alkışlamıştır. Devre arasında önce bir ağız dalaşı yapıyorlar. Sonra on dokuz yaşındaki o katil olan işte tekme atıyor, yumruk sallıyor. O sırada tribün karışıyor. Çocuğu koridora taşıyorlar, hemen ambulans diye bağırıyor birileri derken götürüyorlar şeye, Taksim İlk Yardım Hastanesi'ne. Ama bir bakıyorlar ki oracıkta vefat etmiş. Sonra kavga da devam ediyormuş. Yani bir grup gitmiş Galatasaray'ın Beyoğlu'ndaki kulüp binasını basmış, kapıları kırıp içerilere girilmiş, içeridekiler linç edilmeye kalkışılmış. Neler neler ya. Kaynak bol olsa daha ne detayları öğreneceğiz. O günden bugüne kendimizi ne kadar eğitebildik acaba bu tip konularda? Şimdi öyle bir Nisan ayı geliyor ki bir de Türk-Yunan rekabeti var ki onunla ilgili de Fenerbahçe Tarihi diye bir web sayfası var. Orada okuduğum bir hadiseyi anlatayım sana. Türk futbol tarihinin ilk holiganizm vakası o da. Fenerbahçe Olympiakos. Biraz tatsız hikayeler anlatacağım ama biraz konuşsak iyi olacak. Güzel insanlar, İstanbul Taksim Stadı'nda Fenerbahçe ile Olympiakos maç yapıyor, tamam mı? Bir de dostluk maçı ha. Yani o güne kadarki seyirci rekoru kırılmış. on beş bin kişi gelmiş o gün falan. Bu maçın ve gösterilen ilginin sebebi de şu. Ülkemiz malum Kurtuluş Savaşı veriyor. Yunanlılarla çarpışıyor. Sonra yeni bir sayfa, yeni bir düzen derken içeride muasır medeniyetlere ulaşma çabası, bir yandan dışarıda yurtta sulh, cihanda sulh prensibi derken Yunanistan'da tabii kendi içinde bir siyasi süreçten geçiyor. Başbakanları daha altı sene önce fethetmek istediği topraklara bu yüzden Bu sefer misafir olarak geliyor ve Cumhuriyet Bayramı törenlerine katılıyor. Diyorlar ki futbolla hani maç falan yapalım, dostluğumuz pekişsin. Olympiakos hem Fenerbahçe ile hem Galatasaray'la maç yapmak için İstanbul'a geliyor. Tabii yazılanlara göre pek gönüllü de gelmemişler başbakanın zoruyla işte. Neyse abi, maç günü bizim millette acayip ilgi gösteriyor. Kapı pencere kırıyorlar, maça giriyorlar. Çünkü Yunanlılarla yani devlet adamları bir zeytin dalı operasyonu yapsa da insanların hemen bunu kabul etmesi kolay mı? Hele o günlerde ee, zor. Mecliste bile milletvekilleri çıkıp şey diye konuşuyorlar. Savaşsa savaş, nedir o? Dişe diş, kana kan. Zaten maçtan sonra Olympiakos'un kaptanı diyor ki başbakanımız dostluk söyleminde bulundu ama Türklerin bizden pek haz etmediklerini gördük. Korkarak oynadık. Artık korkularından mıdır, baskılarından mıdır? Maç da pek bir şeye benzememiş. Öyle yazmışlar hep. Uzun süre sıfır sıfır gitmiş zaten. seksen üçte de Alaaddin atıyor, Fener öne geçiyor. Tamam. Golün anında. Bunların kaleci geliyor. Golü atan Alaaddin'i bir itiyor. O tansiyonla mı artık izleyicilerden biri de kale arkasından sahaya girmesin mi? Kaleci yere düşene kadar yumrukluyor. Olay çıkıyor, tansiyon yüksek, sonra ortamı yatıştırıyorlar, maçı tamamlıyorlar bir şekilde. Olayın da çok üstüne gitmeden, basında çok fazla yer vermiyorlar ki iki ülke gerilmesin falan. Münferit olay deyip geçiştiriliyor. Meğersem bak, olayın devamında kim çıkıyor işin arkasında? Şimdi güzel yazı ya. Ya detaylıca bakarsınız fenerbahçe tarihi nokta org'a. Fikret Arıcan kitabında yazmış. Olaydan iki gün sonra çağırıyorlar Büyük Fikret'i. Diyorlar ki kim vurdu? Bilmiyorum diyor. İnanmıyorlar. Ertesi gün Zeki Bey'le bir daha çağırıyorlar. Kim vurdu? Vallahi görmedik falan derken albay baklayı çıkarıyor ağzından. Bu bir subay diyor. Vuran bir subay. Onu mutlaka bulacağız. Bulmamız lazım. Yoksa hepimizi buradan sürecekler. Kesin talimat var. Artık şeye dönüyor zaten. Ya ne olur bir yardımcı olun bak falan öyle oluyor. E yani birileri güzel giden ekmeğe kan doğramış oldu ya, devlet politikası var ortada. Neyse uzatmayayım. En sonunda tespit ediliyor ki bir doktor yüzbaşı vurmuş. Kendisi maç hastasıymış efendim. Ee, Yüzbaşı Hilmi, ama belli ki esas sebep futbol değil. O gerilim Yunanlılara karşı öfkesi geçmemiş o günlerde. Ondan sonra önce kısa bir hapis, sonra ver elini sürgün. Olympiakos'a da haber gönderiyorlar bir yandan. Biz gereğini yaptık, işi çözdük, haberiniz olsun diyerek. Onlar da diyorlar ki tabak boş mu gelsin? Biz de kalecimize gereken cezayı verdik diyorlar. Dostane bir karşılık vermiş oluyorlar. Onların kaleci de kim biliyor musunuz? Dünyanın en uzun yaşamış futbolcusu unvanını elinde taşıyan adam. Grammatikopoulos. yüz yaşında vefat ediyor. on bir şampiyonluğu var Olympiakos'ta. <laughs> Ve ölmeden örnek sporcu ödülünü alıyor Yunan hükümetinden. Bunu da eklemiş olayım. Tabii güzel insanlar, esasen bu olay O dönemin siyasi konjonktürünün de bir yansıması maalesef. Bugün artık her şey çok daha normalleşti. Şu da gelmesin aklınıza ki bundan bile çekiniyor olmak ne kadar acı. İki örnek anlattım, iki hikaye anlattım. İkisi de Fenerbahçe ile ilgili. Kesin niyetin şu, bu falan, aman abi. Yani keşke dertlerimiz herkesin ortak olsa. Örnek, benim semtimden tanıdığım Mehmet Tutulkan. Öleli daha ne kadar oldu? Beşiktaşlıydı. Galatasaray derbisini izlerken demir sopalarla dövülerek öldürdü. E Burak Yıldırım ne zaman? Ne zamanda on sene olmuş mudur? Metrobüste Fenerbahçeli. Edirne Kapı metrobüs durağı çıkışında Galatasaray maçından sonra bıçaklandı, hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin mühendis Oktay. Beşiktaşlar çok sever. Hani en son Galatasaray derbisinde koreografide onun şeyini açtılar. O da pisi pisine gitti. doksan bir senesi. Yıllar geçiyor. İlerlediğimizi, bazı şeyleri aştığımızı söylüyorlar. Ama ben bugün benzer şeyler olacak diye çok korkuyorum. Oradan esinlenerek hikaye anlattım. Yani bakın doksan üçte Ali Beyköy'de bir kahvehane. Fenerbahçe Beşiktaş maçını izlerken Fenerbahçe'nin galibiyetine seviniyor bir tane taraftar Şenel Yeter. Dövülerek hayatını kaybediyor. Bugünkü gerilim, futbolun halini görünce o günlere döneriz diyor. Ödüm kopuyor. O yüzden hala o takım, bu renk falan demeyin. Yani bu gözler Küçükköy Yıldırım Bosna Spor maçında on yedi yaşında gencecik bir kardeşin bıçaklanarak öldürüldüğünü de gördü. Bak ne takımları söylüyorum yani. Olay ne? Çocukcağız stat yakınında rakip takımın taraftarıyla karşılaşmışmış. Tam bu noktada yetkililere seslenmeyi vazife bilirim. Şanlıurfa'ya kalkacak uçak sayısı belli. Civar illerden bir sürü insan da gider. Şehrin turizm kapasitesi, ne bileyim diğer hususlar ne olur aman aman bakın şakaya gelmez. Trabzon'da olanları atlatamadık daha bakın. Güvenlik tedbirleri orada üst düzey olsaydı biz bu olanları seyreder miydik? Hayır tabii ki. Şu an herkes e, bıraktığı half space'ler, merkezi kapatmalar, ne bileyim koşu mesafelerini kare kare görüntü izliyor. O onu suçluyor, öteki berikini falan. Tansiyon malumunuz. Aman diyeyim yani. İşte Yunan temsilcisiyle maç var değil mi? Yakın zamanda. Aman yani. Bunu çok iyi anlattı Hikmet Pınarbaş. O kadar iyi tespit ki. Versen onu Orçun kardeşim. Boşuna uzatmayayım ben.
Şimdi N B A'in All-Star maçları için belirli kriterleri var. Maçın oynanmasının muhtemel olduğu bölgede şu kadar oda sayısı, rakamı yuvarlak söylüyorum, dört bin adet odaya sahip otel rezervi olması lazım. Şehir içi ve şehir dışı raylı taşıma olması lazım. Denize yakın bir bölgesi deniz taşımacılığının şu kadar kapasitesi olması lazım. Hava yollarından aynı anda işte atıyorum yirmi tane uçak kalkıp inebiliyor olması lazım vesaire falan. Burada insanlar kıtır kıtır sosyal medyada birbirini doğuruyorlar.
Bu insanlar aynı uçaklarla Şanlıurfa'ya gidecekler. Fenerbahçelisi, Galatasaraylısı. Şanlıurfa Havalimanı'na aynı anda beş tane uçaktan fazlasının inip kalkma ihtimali yok. Aynı uçakla gidecekler. Birlikte gidecekler, birlikte dönecekler. Orada kalma, ikamet etme imkanları da yok. Otel ve çevresi imkanı sınırlı. Bugün burada gerilmiş, birbirine karşı kışkırtılmış, birbirinin selamından nefret eden, gerekirse organize olup bir başkasına saldırmayı düşünen fikri olarak gruplar yarın aynı uçaklarla Urfa'ya gidip Süper Kupa maçı izleyecekler. O maçtan bir taraf istediğiyle ayrılacak, diğer taraf istemediği biçimde ayrılacak ve bu insanlar aynı uçaklarla geri dönecekler. Alın size fecaatin daha büyüğü.
Siz de güzel insanlar bu saçma düzeni boş verin ya. Vallahi bakın daha bir sene önce hep beraber tır tır koli taşıyorduk deprem bölgesine. Kurban olayım.
Elif'e sorsan hangi takımlı? Hangi takımı tutuyor? Fenerbahçe. Ben de bugün Fenerbahçeli oldum. Tamam mı?
Hepimizin artık nasıl yaparız bilmiyorum ama biraz sakinleşmesi gerekiyor. Güzel insanlarsınız ve dilerim ki insana rast gelesiniz.